Evet, koca bebeklerimiz artık otuz günlük oldu. Bir aylarını doldurdular. Artık dışarıya karşı daha ilgililer. Ne istediklerini biliyorlar. İkisi arasında bir gün, bir buçuk gün bir fark var. Aradaki tüy yapısından bunu anlayabilirsiniz. Bunun yanakları daha henüz tüylenmemişken bunun yanakları tüylenmeye başlamış. Şöyle kanatlarını göstereyim. Kanatlarımız çıkmaya devam ediyor. Kanat üzerindeki kırmızılıklarımız her gün daha fazla belirginleşiyor. Buraya gel, buraya gel. Evet, şimdi onları besleyebiliriz. Aferin. Bir tane daha yemek ister misin? İster misin bir tane daha? Gel bakalım. Aferin sana. Doydun ama doydun. Sen cezalısın. Kutudan çıktığın için cezalısın. Kutuya geri gelirsen sana da vereceğim. Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım. Heh, dur bakayım orada. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Oh, yarasın tosun paşama. Dur bakalım. Biraz daha vereyim sana. Bir tane daha ister misin? Al bakalım. Hop hop hop. Birazcık fazla oldu. Ama sorun değil. Sen doymadın mı hala? Evet, bugünkü beslenmemizin sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni videolar için beni takip etmeyi unutmayın.